Herkese iyi akşamlar. Haber İstanbul T V ekranlarından biz çok gülüyorduk başlamadan. Elif espriyi patlattı. Burçin abi alkışlamaya başladı. Ben ne yapıyorum? Ayakta amuda kalktım. Diyoruz herkese iyi akşamlar. Bir konuğumuz var ki o konuğumuz değil, bizim dostumuz. Bütün Türkiye onu çok seviyor. Hakikaten on elinde, on parmağında on marifet. Oyuncu, müzisyen, başarılı bir ev erkeği diyeyim. Değil mi abi?
<laughs> Ev erkeği.
Ev erkeği.
<laughs> Güzelmiş.
Ev kadını derler ya, ev erkeği abi.
<laughs> Güzelmiş.
Hanımcılık kazanıyor çünkü son zamanlarda biliyorsun.
Oyunculuk kazanıyor.
Ee,
Burçin Bildik. Hoş geldin abi.
hoş bulduk. Hoş bulduk.
Elif hoş geldin.
Hoş buldum efendim.
Öncelikle kolay gelsin.
Biz her hafta bu.
Hayırlı olsun.
Eyvallah abi.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Ya seni senden bahsederken ben evin erkeği derler ya. Evin erkeğisin ha. Bütün evlerde seni seyreden insanlar çok mutlu oluyor.
Eyvallah.
Neden? Çünkü hep güler yüzün var.
Teşekkür ederim.
Evet.
Yanlış mıyım Elif?
Teşekkür ederim.
Yo yo doğru. Evin erkeği kısmını evde yaptıklarınızla alakalı olarak söylemedi.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet evet.
<laughs>
Evden birisi gibi
Sen
Evet, evet, evet.
olmuş olmak güzel bir şey.
sen evin erkeğini bana pasla abi.
<laughs>
Ben evin erkeği olurum. Evin hatunu bile olurum ben.
Tabii.
Yeri gelse hiç.
Tabii tabii. Önemli olan evi olsun diyorsun.
Evi olsun yeter yani.
<laughs>
<laughs> İki artı bir de olur, bir artı bir de olur, hiç fark etmez. Abi kısaca hemen sosyal medyaya geçmeden önce bir korona vakası var bu ülkemize. O da e, ikinci vakada görüldü. Neler demek istersiniz? İlk önce konumuzdan başlayayım, sonra Elif'e paslayayım. Ondan sonra da yavaş yavaş olaylara girelim.
Ya bir kere şöyle bir şey var.
Geçmiş olsun Türkiye'ye.
Evet, yani e, gerçekten bir kere e, çok güzel yönetiliyor bence bu, bu evet yani Sağlık Bakanı, yani devletin almış olduğu bütün önlemler gerçekten İtalya'nın durumunu görüyorsunuz.
Gerçekten ülkemize. Bakanımız, evet, Sağlık Bakanımız.
Evet.
Adamlar kırılıyorlar. Çünkü e, keyfi davrandılar bazı şeylere ama e, yani devletimiz, hükümetimiz, e, bakanlarımız bunu, e, belediye başkanlarımız bunu çok güzel bir şekilde e, önlemlerini alarak e, sanıyorum ufak sıyrıklarla atlatacakmışız gibi gözüküyor.
Evet. İnşallah.
Çünkü Türkiye bu konuda çok başarılı bir e, politika uyguluyor.
İnşallah.
E, çok sıkı bir politika uyguluyor ama ayrıca bizim kendi örf ve adetlerimiz de çok önemli.
Temizlik imandan geliyor zaten.
Yani aynen. Yani bizim bizim gerçekten bunda e, daha kolay atlatmamızı sağlayan sebeplerimiz var.
Evet.
İşte kolonya kullanımı, elini yıka, e, namazla ilgili durumlar, ibadetimiz de buna uygun.
Cepte kolonya var galiba. Bir kolonya görüyorum o cepte ama.
<laughs> Ama yani şey e, tek e, belki de e, dikkat etmemiz gereken şey, biz Türk insanları çok sıcakkanlıyızdır.
Evet.
Yani sarılır, öpüşürüz, el sıkarız.
Kesinlikle.
Biraz onlarda belki biraz dikkat etmek gerekecek ama sanıyorum ufak sıyrıklarla atlatacağız ama çok zorlu bir şeyden geçiyoruz. Her, her sektörü vurduğu gibi bizi de vurdu.
Allah güç kuvvet versin vallahi ülkemize.
Çok ciddi vurdu ama dediğim gibi evet, yani güzel yönetilen, yönetilen bir süreç. Ben e, iyi, çabuk atlatılacağını hissediyorum. Hayırlısı.
İnşallah insanların işlerini de etkiliyor. Hepimizin sağlığını ve işlerini etkiliyor.
Yani bizimkini etkiledi bile.
Evet. Evet, etkiledi.
Yani en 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 kolay vurulan kısmı maalesef e, canlı kalabalıkların içerisinde yapılan şeyler.
Kalabalık ortamlar.
Bütün tiyatro oyunlarımız iptal edildi. Konserler. Yani e, sektör olarak zorlu bir sektörde görev yapıyorum ben. Bütün oyuncu ve müzisyen arkadaşlarım aynı zamanda bu sektöre hizmet eden arkadaşlarım da öyle.
İnşallah iyi olur.
Sadece oyuncular ve müzisyenlerle alakalı değil durum. Arkada çalışan bir sürü insanın şu an tabii yani tiyatroların tiyatrolara gidilememesi, konserlerin yapılamaması, festivallerin olmaması çok ciddi bir sektörde çok büyük bir dalgalanma yaratıyor ve umarım çabuk geçer.
Mutfakta değil mi abi?
Biz de bundan en ufak sıyrıkla atlatırız diye düşünüyorum ama biraz moralimiz bozuk bu konuda.
Amin diyelim güzel partnerim, sen ne dersin?
<chuckles> Yani şöyle, e, ülke bence bu konuda gerçekten benim tahminimden daha çok bilinçli olduğunu gösterdi.
Evet, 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 çok.
Hani bu titizliğe olsun, e, alınması gereken önlemlere karşı e, çok fazla, çok büyük bir çaba var şu anda. Sadece e, hoşa gidilmeyen, genel olarak bence halkın hoşuna gitmeyen bir durum. E, bu durumun tamamıyla kötü niyetli olarak kullanılmaya başlası, başlaması. Yani otuz T L'lik kolonyanın bir anda yüz otuz yüz kırk T L'lere satılıyor olması ya da ne bileyim marketlerin bir şekilde deli gibi yağmalanıyor olması.
Hı.
Evet, bunlar tabii ki de işin üzücü kısmı. Çünkü, e, yani biz bu konuda bu kadar bilinçlenmiş ve bunun için çabalarken tutup da üreticilerin bu şekilde bir şey yapıyor olması ülkeyi gerçekten zorlar. Ee, onun haricinde açıkçası gerçekten beklediğimden çok daha iyi durumdayız bence. Çünkü evet çok sıcakkanlı bir ülkeyiz ama ülke olarak da gerçekten en sevdiğimiz, samimi olduğumuz insana karşı bile bir duvar koyabiliyorsak eğer şu anda bu durumdan dolayı gerçekten helal olsun diyorum ben açıkçası.
Vallahi ben de helal olsun, kolonya yıllardır yüzüne bakılmıyordu. Kolonya bu kadar fiyat biçildiğini kendine bile görmemişti
Kesinlikle.
Ama ama şöyle söyleyeyim, hükümet bu konuda çok sıkı tedbirler alıyor.
hayatım boyunca.
Bu çok iyi bir şey. Yani e, bunlara kara borsaya düşürecek şeylere müsaade etmemeye çalışıyor.
Evet.
Zorlu bir şey ama ben bakıyorum bazı market, zincir marketlerde mesela onlar hala aynı fiyatlarda satılıyor
Aynı fiyatlar.
Değiştiremiyorlar çünkü.
ve ve çok iyi bir şekilde kontrol ediliyor. Ama tabii kara borsa, ben gördüm internet üzerinde böyle yapılanları. Yani makarnanın fiyatını falan bir saçmalamışlar.
Evet.
O nedir ya?
Üstünü çizmiş, başka bir şey yazmış falan.
Ama şey kesinlikle internetten araştırılsın belli numaralara çünkü şikayet dilekçesi verildiği takdirde cezai yaptırımlar uygulanacakmış.
Tabii tabii. İşte hükümet o konuda çok, aynen. Bakanlıklar o konuda çok başarılı çalışıyorlar. Yani e, Türkiye gibi bir ülkede e, bunun önüne geçilmesi çok önemli bir şeydi. Biz galiba e, süreci çok iyi yönetiyoruz.
Sağlık Bakanımız çok iyi.
Çok.
Fahrettin Koca
Evet.
Çok gerçekten.
çok iyi yönetiyor.
Gerçekten.
Hakikaten Yani çok teşekkür ederiz, minnettarız.
Çok doğru.
Milletçe minnettarız.
Çok doğru.
Çünkü e, bazı önlemleri önceden alırsanız bazı sıkıntılar geride kalır.
Evet. Evet, evet. Evet, evet.
Ve Fahrettin Koca, Fahrettin Bey gerçekten bu önlemleri aldı. Milli Eğitim Bakanımız da buna ayak uydurdu. Yazın beklenmesini, yaz gelmesini bekliyorlar galiba. Çünkü yazın bu virüs kaybolmuyor aslında. Yayılması engelleniyor.
Yani çok güzel bir şey söylemişti doktor. E, sıcaklıkla kayboluyor olsaydı otuz dokuz derece ateşteki insan da biterdi dedi.
Tabii canım yani.
Öyle bir şey değil ama tabii ortamda yaşayamamasını sağlamakla ilgili bir şeyden bahsediyorlar.
Aynen yayılması.
Ayrıca şöyle bir şey var. Yani e, Fahrettin Koca dediğin gibi çok güzel yönetiyor sistemi. E, hangi ilde olduğunu söylemiyor olmuş olması da çok önemli. Çünkü orada büyük bir infiale, infiale neden olur.
Galyan, evet.
Bunu bu şekilde yavaş yavaş e, konuyu idare etmeleri bence çok başarılı.
E çünkü bundan neden başlayalım? Biz eğlence programıyız ama bazı şeylerde de kamu spotu lazım.
Yok tabii ki canım.
Yani sırf eğlence yapıp da insanları güldürmek için çabalamıyoruz. Biz burada bilgilendirmeye de çalışıyoruz insanları aslında. Gü- gülerken, eğlendirirken bilgilendirmeye de çalışıyoruz.
Zaten şöyle bir şey var. Hani ya, yani eğlenmekle ilgili ya zaman zaman bu sonuçta ins- biz dediğim gibi biraz önce de e, siz de söylediğiniz şey e, sıcakkanlı bir ülkeyiz. E, bununla bile e, şimdiden <laughs> çok
Dalga geçebiliyoruz,
<laughs> Evet.
güzel dalga geçebilen insanlarımız
evet.
Evet.
var. Bunu bile yani bana geldi bugün birkaç tane böyle WhatsApp'tan e, yazılar.
Nasıl abi?
Çok çok güzel, çok güzeller.
Espritüel yani hakikaten.
Yani
Üretiyoruz ya.
Evet evet.
gerçekten çok güzeller. Böyle e, Karadeniz şivesiyle söylenmiş şarkılar yapılmış falan filan.
Ülke olarak.
Yani e, biz Türk insanı olarak, yani biz Türkiye'de yaşayan insanlar olarak e, acılara karşı direncimizi bu şekilde e, dile getirebiliyoruz. Bu da çok güzel bir şey aslında.
Bizim ırk başka ırklardan farkı da bu galiba. Bizi ayıran özellik yani.
Tabii bizim.
Hakikaten biz ağlarken bile gülebiliyoruz.
Tabii tabii yani
En büyük özelliğimiz.
Ve garip bir mizah anlayışımız olduğu
yani İşte
Aynen, aynen.
için her şey.
şarkılar var öyle, sürünüyorum diye şarkı söylüyor. Lay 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 sürünüyor. Herkes oynuyor. Bakıyorsun ne diyorsun ya diye.
<laughs>
Ama sürünüyor o sırada yani. Sürünüyorum diye şarkı.
Diyorum ama hakikaten de sürünüyor ya.
Yalan dünya her şey bomboş falan diye şarkı söylüyor.
Bir, bir de var ya boş sepetler falan şarkılar yapıyoruz.
Tabii tabii. O yüzden.
Ama hakikaten ya biz şarkıdan da dalgamızı geçebiliyoruz ya.
Tabii tabii o yüzden o çok güzel.
Ya mükemmel milletiz. Allah inşallah yakamızdan düşer bu hastalıkta.
Amin.
Kimse zarar görmeden atlatırız.
Küresel bir şey. Evet inşallah.
İnşallah. İnşallah diyelim. Sosyal medya. E, Murat Özer e, telefonda mı? Te Oo, Murat Özer.
Çok severim.
Efsane.
<laughs> Çok severim.
Efsaneyi tamamla bölümünü kaldırdık.
E tabii siz beraber e,
Murat Özer'e efsane yani. Murat abi hoş geldin yayınımıza.
Ufukçum iyi geceler, kolay gelsin.
E, abi seni var ya ağırlamak çok büyük şeref. Yemin ederim şimdi sen yayına gireceğim birazdan ama burada partnerim, güzel partnerim Elif Şadoğlu var. Konuğumuz Burçin Bildik var.
Oo, konukları, güzel konukları bulmuşsun.
Keşke karşımıza çıkmasaydınız panorama olarak. Bak.
<laughs>
Ne?
Elif, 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 Elif'ciğim ne haber, iyi misin?
Murat abicim nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ ol Elif'ciğim. İşte bildiğin gibi Survivor yorumluyoruz devamlı. <laughs>
Asla değişmeyecek.
<laughs> Ya abi bu yorumlarına bayılıyorum ya. Hakikaten yani orada nasıl dayanıyorsun ya?
E, Allah Allah güç versin, kuvvet versin. Survivor'da Survivor'da olmak büyük bir şeref. Onun için de en güzel şekilde yapıyoruz.
Ama güzel gidiyor. Murat abi.
İyi, iyi. Allah'a şükürler olsun. Her şey yolunda Ufukçuğum.
Vallahi bir şey söyleyeyim yani ben hakikaten panoramadan başka bir de hayırlı olsun Fikret Engin'le bir programa başlıyormuşsunuz. Öyle duyduk.
E, vallahi ben Ufuk, e, yaşım elli altı oldu. Hani Arap, Arap atı gibi sonradan açılırsın ya, elli altıdan sonra açıldı.
<laughs> Ya, ya. Stüdyonun sesini yükseltebilir miyiz Fatih'ciğim? Evet abi, şimdi elli altı oldu ama o elli altıyı ters çevir abicim, yirmi altı buçuksun sen hala.
Vallahi içim, içim genç benim içim.
Ya sen artık bak dizi oyunculuğu yaparsın artık bundan sonra. Emeklilik yaklaşıyor.
Vallahi.
Bir on sene sonra Ege'ye de yerleşirsin abi.
Bir de, bir de Ufuk, bir de filmde oynattılar beni biliyorsun. Bir de o vizyona girecek şimdi. Film girecek vizyona.
A- hangi film abi?
Soy, soygun oyunu büyük vurgun. Ma, ma, valla ma, mafya, mafya babasını oynattılar bana.
Ana. Abi sana Al Pacino diyoruz biz ya. Boş boşuna mı diyoruz ya?
Vallahi bir de şimdi onun o film girecek devreye falan falan derken bu ara yoğunuz be kardeşim.
Ya abi bu kadar yoğunluk zaten olur. Şimdi Burçin Bildik, Burçin abimiz de diyor ki Murat Özarı'nın bu güler yüzlülüğü, devamlı gülmesi nereden geliyor ya bu? Kalktığında da yataktan kalktığında da mı gülüyor Murat abi diyor.
Vallahi şöyle bir şey Ufuk. Şimdi ben hep şunu kendime söylüyorum. Diyorum ki ya dünyaya bir kere geliyoruz. Dünyaya bir kere geldiğimiz için her saniyemizi, her dakikamızı en iyi şekilde değerlendirmemiz lazım. Ben mesela Avrupa'ya gittiğim zaman eskiden çok gidiyordum. Şimdi tabii Avrupa'ya fazla gidemiyoruz. Eskiden meslek icabı çok gidiyorduk.
Bu aralar hiç gitme abi.
Avrupa'ya bu aralar eve zor gidiyorum.
Yok Yusuf Yusuf.
Bir şey, e, o zaman Avrupalıların en büyük sloganı şudur abi. Her saniyelerini en iyi şekilde değerlendiriyorlar adamlar. Onun için de dünyaya bir kere geldiğini en iyi şekilde fark ediyorlar. Biz fark edemiyoruz. Onun için de hayatımız stresle şunla bununla geçiyor ama bir kere geliyoruz dünyaya, kafaya hiçbir şey takmayacaksın.
Takmayacaksın değil mi abi? Son sözün güzel sözdü be. Kafaya hiçbir şey takmayalım. Doğru söylüyorsun.
Vallahi billahi takmayacaksın çünkü kafaya takarsak bak şimdi başımızda elli tane sorunlar var.
Evet.
O sorunları en iyi şekilde atlatmamız lazım ama sakin olarak, stressiz olarak atlatmamız lazım. Bu yüzden de kafaya çok takarsak tımarhaneye yatarız. Bu yüzden de kafaya takmadan bu işleri çözmemiz lazım.
Abi sana da bu yakışır. Güzel bir kamu spotu verdin. Teşekkür ederiz.
Evet. Rica ediyorum kardeşim.
Şimdiden iyi yayınlar. Arkadaşlara da selamlar çok çok.
Sağ ol. Size de iyi yayınlar. Ee, oradaki iki kardeşime de sevgiler yolluyorum. Öpüyorum hepinizi.
Eyvallah.
Saygılar abi. Görüşürüz.
Eyvallah.
Murat abi de bağlayalım çünkü Murat abinin o enerjisi hiçbir zaman senin gibi abi.
Sağ ol. Bay bay. Sağ ol.
Hiç enerjisi bitmiyor.
Estağfurullah.
Bu pil nereden şarj ediyorsunuz abi?
İşte
<laughs> Ben onu anlamadım.
jenerasyon öyle. Bizim jenerasyon kendi kendini temizleyen ve kendi kendine e, şarj olan bir jenerasyon.
Ama vallahi gerçekten bu enerji hakikaten düzgün bir hayatından dolayı. Sen çünkü çok düzgün yaşayan bir insansın.
Tabii. Ya şöyle bir şey var. Çalışma, çalışmak bir kere her şeyden önce genç tutan bir şey. İkincisi, evet dediğin gibi çalışma hayatın, bizim hayat, yani ben kendi kendim için söylüyorum. Biliyorsun benim gece hayatım e, yirmi beş yıl bilfiil sürdü.
Tabii.
Son beş yıldır çok fazla sahne, gece e, şarkı söylemiyorum yani. E, ama yedi gece çalıştığım zamanlar oldu. Gece üç buçuk dörtte biterdi programım.
Ama adabıyla çalışıyordunuz siz.
Ama evet yani gece gece çalışmak demek gece yaşamak demek değil.
<laughs> Yani bir adap vardı.
Gecelerde akmak, gecelere çalış, gecelerde yaşamaya benzemiyor. O benim işimdi. Ee, yani gerek konservatuvarda okurken de e, gerek e, ondan sonra da ben sürekli çalıştım. Çalışmanın getirmiş olduğu bir şey var. İkincisi o disiplin yani. O disiplinle çalışmak, e, işi işini e, öne koymak önemli.
Disiplin, evet.
E, bir de tabii düzgün yaşamak. Düzgün yaşamaktan kastım e, gece, hayır, hayır o öyle bir şey.
Evlilik mi düzgün yaşamak?
Şimdi şöyle, hayır, şöyle bir kere bir
Değil değil mi abi? Ben hep merak ederim çünkü.